Saroz Körfezi yetmiş kilometre uzunluğu ve yüz metreye kadar ulaşabilen derinliğiyle çeşitli deniz bitkilerine, sualtı meralarına, yerel ve göçmen olmak üzere birçok balık türüne ev sahipliği yapıyor. Burası akıntıların yarattığı su sirkülasyonuyla doğal olarak kendi kendini temizleme kapasitesine sahip dünyanın sayılı ekosistemlerinden biri.
Hocam Melikcan'la tanıştırayım sizi.
Merhaba.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çağan.
Melik hocam, hocam hoş geldiniz.
Memnun oldum.
Melikcan bizim projelerimizde vazgeçilmezimiz. Saros projesinin bütün lojistiğini tek başına yönetiyor aslında.
Estağfurullah hocam, estağfurullah hocam.
Eline sağlık.
Saros dedin mi aklına ilk gelecek insandır <laughs> belki de.
Melikcan Yenişen, ülkemiz denizlerinde araştırma yapan, bilim insanlarına gönüllü olarak destek veren, birçok sualtı çalışmasında görev almış, binlerce kez gerçekleştirdiği dalış tecrübesiyle sualtı harita koordinatlamasından sanayi dalgıçlığına sayısız görev üstlenmiş iki yıldız bir dalgıç.
Şimdi
Tişört de süper.
Sağ olun hocam.
<laughs> hocam kuşçu olunca hemen dikkatini çekti.
Tabii.
On, sizin için hocam özel olarak.
Sağ olasın.
Şimdi bugün dalışımızı yaparız. Gece dalışını da yaparız. Sonra yarın iki dalış yaparız diye düşünüyorum ama sana uygun mu?
Uygun hocam. Bugün hem açıkta hava muhalefeti de fazla olduğu için kıyı hattında e, dalışlarımızı gerçekleştiririz.
Harika.
E, akabinde gece dalışımızı da planlarız, programlarız.
Harika olur. Gece ayrı bir güzel.
E, zaten gece ayrı bir güzel hocam. İlk nokta Fatma Kadın'ın koyu içerisinde bulunan e, bu işte misineler olsun, işte kurşunlar olsun, ağlar olsun. E, hani habitata zarar veren e, hem şeyleri sizlere göstermek istiyorum. Belki bunlar için bir fikirler geliştirilebilir. Aynı zamanda koyu içerisinde Posidonia dediğimiz deniz çayırlarımız var.
Hı hı.
E, Cem Hoca da bu projelerde çok çalıştı, biliyor. E, bunları sizlere göstermek isterim.
Deniz çayırı.
Evet, şey, e, burada önemli bir deniz çayırı popülasyonu var. E, dağılım alanı gittikçe daralsa da yine de çok önemli ve sana mutlaka göstermek istiyorum dağılımını.
Tabii.
E, onun dışında mercanlarımız olacak.
Mercanlarımız var hocam.
Onlar için nereye gideceğiz? Hangi noktaya?
Onlar için de e, Orçun kayalıkları dediğimiz e, gene bunun bir yan koyunda bulunan e, bir noktaya ineceğiz. Orası da sarı gorgonların olduğu çok kıymetli bir e, lokasyonumuz.
Hı hı.
Hmm.
Proplarımız var. Su altına yerleştireceğiz ve yaklaşık bir buçuk sene kadar e, su altında tutacağız onları.
Hmm. Çok iyi.
Her altı ayda bir e, oradan verileri çekeceğiz ve bir buçuk sene e, saatlik verimiz olacak.
Çok iyi.
sekiz bin ile on bin saat arası veri e, toplayacağız ve bu çok önemli çünkü gerçekten değişimi anlayabilmemiz için e, eş zamanlı veriye ihtiyacımız var ve bunu sağlamış olacağız.
Bir nokta. Harika. Harika.
Çağan Hoca'ya kalacağı yeri gösterelim istersen.
Tabii hocam. Buradan devam edelim hocam. Kalacağınız yer hemen dalış merkezinin e, arkasında. Size güzel bir çadır alanı ayarladık hocam.
Tamam, süper. Süper. <laughs>
Çağan Hoca ve Cem Hoca'ya Saroz Körfezi'ni oldukça iyi tanıyan Melikcan Yenişen eşlik edecek. Isı ölçerleri belirli kriterlere göre yerleştirecek. Deniz katmanlarındaki sıcaklık değişimlerini incelemek için farklı derinliklere, akıntılar ve iklim koşullarının yarattığı ısı değişimlerini araştırmak amacıyla da farklı bölgelere. Bu dalış, çevresel unsurların Saroz Körfezi üzerindeki etkilerini anlamak için bir keşif dalışı olacak. Teknenin şu anki konumu doğru ve güvenilir bilgilere erişebilmeleri için tüm gereklilikleri sağlıyor. Son kontrollerin ardından dalış başlıyor. Daha önce su altı ısı ölçerleriyle takip yapmayan Çağan Şekercioğlu için bu keşif bir ilk olacak. Saroz Körfezi zengin denizaltı biyoçeşitliliğiyle bilimsel araştırmalar ve doğa gözlemleri için eşsiz bir fırsat. Uygun derinlik seviyesine inilmesinin ardından akıntı gibi çevresel faktörler değerlendiriliyor. Isı ölçerin güvenli bir noktaya konması, gelgitler sebebiyle savrulmaması ve verileri doğru bir şekilde analiz edebilmesi açısından çok önemli. Tarih, saat ve koordinat bilgilerinin not edilmesiyle dalış amacına ulaşıyor. Ama bu iki bilim insanı dalgıç, körfezin dengelerini anlamak ve iklim krizine karşı koruma stratejileri geliştirmek amacıyla gözlem yapmaya devam edecek. Saroz Körfezi'nin sunduğu eşsiz güzellikler derinliklere doğru ilerledikçe kendini gösteriyor. Birbirinden renkli mercan yapıları, mercanların üzerine adeta bir yorgan gibi örten yosunlar, denizlerin koruyucuları deniz çayırları ve süngerler. Bu büyüleyici biyoçeşitliliğin Çağan Hoca'yı fazlasıyla mutlu ettiğine hiç şüphe yok. Ta ki doğa tehdidi unsurlarla karşılaşana kadar. Plastik atıklar, hayalet ağlar ve yasak avlanmanın ağır izleri kurşunlar. Deniz altındaki yaşam alanlarının en büyük düşmanı olan bu atıklarla karşılaşmak her ne kadar öngörülebilir bir durum olsa da Çağan Hoca'yı oldukça üzüyor. Dünyanın her yerinde olduğu gibi iyi ve kötünün savaşı su altında da devam ediyor. Bir yanda iklim krizinin hayati boyutlarıyla mücadele eden doğa severler, diğer bir yanda ise su altının muhteşem güzelliğini tehdit eden atıklar, çevre kirliliği ve kontrolsüz avcılık. Umarız ki bu mücadelenin sonucu iyilerden yana olur.
Habitat çeşitliliği dolu, tür çeşitliliği dolu harika bir dalıştı.
Evet.
Görsel olarak da, gör, görünüş olarak da e, hayatımda gördüğüm en hızlı yürüyen deniz yıldızı. O efsane bir şeydi, böyle gidiyor.
Siyah beyazın bir özelliği var.
Hmm.
Sadece üzerinde bulunduğu e, süngerle, Petrosya diye sün- bir sünger var.
Ha.
Sadece onunla besleniyor.
Vay be.
Ve her zaman aynı yerde, her zaman aynı süngerin üzerinde oluyor.
Hadi ya. Yani gidip bulabiliyorsun.
Direkt o süngeri bul, yakınında mutlaka vardır. Çünkü sadece onunla beslendiği için onun üzerinde yaşıyor.
Çok iyi. Çok iyi ya. Ee, ben zaten bayılırım o deniz tavşanlarına. Makro harika, rengarenk.
Rengarenkler.
Evet.
Bir tane A'dan sanki deniz yıldızı e, çıkart, çıkarttın ne hocam?
İşte çıkardım. O işte yürüyen, o hızlı yürüyen oydu.
Aynen yürüyen.
O yani çok uzun, çok esnek, direkt kaçtı yani. Hiç bu kadar hızlısını görmemiştim ama evet, hayalet ağlar maalesef çok üzücüydü. Maalesef kurşun ee, dipte bulduk. E, hayalet ağı bulduk. E, çok üzücü.
Sürekli olarak poşetlerin.
Plastik torbalar. Ondan sonra yine yine başka tür hayalet ağı görüyorsunuz yani ne kadar e, hayvanları yakalayıp öldürme riski devam ediyor.
Evet.
Yani işte sırf bende kurşun ve iki tip ağ. Sende tonla poşet.
Bende de e,
Alınca da bu sefer onun üstünde yaşayan e, organizmalar gidiyor tabii.
Şeyler. Evet.
Yani çok kötü ama bunda hiç yani bu bunda hiçbir tereddütümüz yok. Plastik hiçbir şey zaten bunun üzerinde yaşayamıyor ve sadece yakalıyor. Ve tabii kurşun e, suyu zamanla zehirliyor yıpranarak. E, yani bunlar tabii çok üzücüydü. Şimdi bu proplar ne kadar süre orada veri toplayacak ve sonuçları ne zaman görürüz?
Öncelikle bir e, denemeydi bu ve bir iki hafta su altında kalacak. Nasıl e, verim elde edebilecek miyiz? Önce ona bakacağız. Daha sonra e, daha önce de konuştuğumuz gibi her beş metrede bir kırk metreye kadar propları yerleştireceğiz. E, önceki senelerle karşılaştırma şansımız olacak. E, ve e, bütün sene boyunca saatlik dilimlerde e, sıcaklığı takip ediyor olacağız. Bunun yanında iki tane de e, P H ölçerimiz de olacak suda ve e, P H'ın da takibini yapıyor olacağız.
Hı hı. Çok iyi.
Saroz Körfezi'nin verimli habitatı yalnızca su altıyla sınırlı değil. Denizlerde yaşayan canlılardan bazıları su altında olduğu kadar karada da ekosistemi besleyen benzersiz bir yapıya sahip. Burada bu görevi deniz çayırları üstleniyor.
Bunlar ölü deniz çayırı mı?
Evet, sonbaharda özellikle kırıma uğruyor.
Hı hı.
Balıkçıların kullandığı deyim kırım ya da kırılma.
Hı.
Bunlar kırılıp, yapraklar kırılıp köklerinden ayrılıp sahile vuruyorlar ve çok önemli bir habitat oluşturuyorlar.
Yani ölüsü bile ayrı bir habitat, öyle mi?
Evet, eğer Akdeniz'de iklim değişimiyle mücadele edeceksek bunun neredeyse tek yolunu elimde tutuyorum şu anda.
Ciddi mi?
Evet, Posidonia çok yüksek miktarda karbon emen ve evet, canlısı karbon, ciddi bir karbon yutak alan, hatta yapılan çalışmalar Amazonlardan çok daha fazla karbon emdiğini gösteriyor ve gerçekten iklim değişimi için müthiş bir canlı.
Ha, canlısı. Vay be.
Ama yer yer çekilmelere rastlıyoruz. Derinlik kaybına uğruyor ve artık daha yukarıda Posidonia'ya rastlar olduk. Dediğim gibi sonbaharda özellikle kırıma uğruyor yapraklar ve kıyıya geliyor. Bu Posidonia ya da Neptün topu denen bir oluşum. Posidonia yaprakları sonbaharda kırıma uğradığı zaman kıyıya, kıyıya gelene kadar dalgalarla birbirine dolanıyor ve böyle toplar oluşturuyor.
Bunlar. Vay be.
Ama bu kadar önemli bir canlı, işte karbon emiliminde son derece önemli, suyun daha berrak olmasını sağlıyor, yavru balıklar için ortam sağlıyor. Bu kadar önemli bir canlının ölüsü bile fayda getiriyor. Bunlar topaklar halindeyken ve kıyıya kadar gelirken özellikle mikroplastik, plastik gibi şey küçük objeleri içinde topluyor ve bunun denizden kıyıya atılmasına sebep oluyor.
Çok iyi ya. Filtreleyip. Çok iyi. Hiç bak aklıma gelmezdi.
Evet, içini açtığımızda mikroskoba koysak kesinlikle içinde mikroplastik parçalarını göreceğiz bunun. Ve son derece son derece önemli.
E, ufak e, ufak plastik parçaları gözle bile görülebiliyor hakikaten.
Evet, evet, evet.
E, hiç bilmiyordum. Çok enteresan. Bunu da zaten e, halkın çoğu yosun diyebilir ve hep temizletmeye çalışır sahilden.
O kadar o kadar kötü bir iş <laughs> yapıyoruz ki ve e, bu o kadar önemli bir yapı ki Ege'de bu yapı bir metreye, bir buçuk metreye kadar çıkıyor ve altta ıslak zeminle yukarıdaki kuru zemin arasında müthiş bir fauna oluşuyor.
O kadar.
Müthiş bir canlılık oluşuyor.
Bir gradient, gradient oluşuyor tabii.
Aynen öyle.
Suyun içerisindeyken değmek istemediğimiz, dışındayken de sahillerden süpürmeye meyilli olduğumuz deniz çayırlarının tek başına başardıkları kendine hayran bırakacak nitelikte. Artık dinlenme zamanı. Ancak bu mola fazla uzun sürmeyecek.